Alayım ben keki.
Ben çiçeği alayım istersen.
Sen şunu al.
Tuttun mu?
Sen al. Tuttum. Tuttum. Hallettik.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Cümlemize amin.
Buralar birazcık dağıldı. Kusura bakma. Sen şunu tut.
Estağfurullah, ne demek?
Ne içersin?
Olur.
Ah, Setenay Hanım. Sizi görmek ne şeref efendim burada. Hoş geldiniz.
Evren nerede?
Buyurun ben size eşlik edeyim. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Şöyle devam edeceğiz. Programınız ne zaman başlayacak acaba?
Yakında.
Yakında derken ne kadar yakında yani?
Çok yakında.
Çok yakında derken bir hafta sonra, bir ay sonra.
Önemli burada mı?
Tabii tabii beraberler zaten. Ay ne kadar güzelsiniz.
Basın tarafını biz halledelim istersen. O konuda çok güçlü bağlantılarım var.
Ha, bence iki koldan çalışalım derim. Ne kadar çok o kadar iyi.
Gel.
Aa, pardon, Setenay Hanım.
Evrenciğim nasılsın?
Ah güzel kadın. Hoş geldin.
Hoş buldum. Önem Dinçer, adınızı çok duydum. Hep de çok güzel şeyler. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Buyurun.
Ya sen bugün ne güzel. Yani kıyafetlerin, saçını da yapmışsın. Tam olmuş.
Senin de böyle yüzüne sanki bugün bir nur gelmiş. Parlıyorsun. Maşallah.
Sen de, sen de. Maşallah.
Vallahi nefes alacak vaktim yok. Ya, ajandam o kadar yoğun ki. Buraya beni iş için falan çağırmadınız değil mi? Hayır, ben buraya dertleşmeye geldim. O da sizin hatırınız için. Yoksa uyumayı yeğlerdim. Birkaç saate röportajda olmam gerekecek. Lütfen bana iş demeyin. İş mi yoksa? İş. Anlamıştım zaten.
İş güç.
Tabii ya, iş güç.
Nasıl işler?
İyi, senin nasıl?
Beni biliyorsun ya. Şirketi satsalar haberim olmayacak vallahi. <laughs>
Ya, olur mu canım? Yani koca patronsun sen sonuçta. Ayrıca çok başarılısın bence. Hem arada gezip dinlenmek senin de hakkın. Sonuçta genç yaşında böyle çok başarılı olmuşsun. Ne güzel.
Hele sen, sana ne demeli? Beni geç. Sen o gün o çizimler, o neydi öyle ya?
Ya çok sağ ol. Çok naziksin.
Yok. Ondan şey yapmıyorum. Hani annem değilsin, babam değilsin. Ama o çizgiler, o kalemi tutuşun, kağıda can geldi resmen ya.
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Yok, ben teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun o zaman.
Sana da, sana da. Umarım kahvaltıdan maksimum keyif alırsın.
Şu çizimlerin güzelliğine bak Setenay'cığım. Bak şunlara bak, şu güzelliğe bak. Sakın bana bu kıyafetlerin içinde kendini hayal etmediğini söyleme. Lütfen.
Güzel olmasına güzel Evrencim ama
He?
mümkün değil. Biliyorsun televizyon programım hafta içlerimi dolduruyor. Bir de röportajlar. Kendime vaktim kalmıyor. Alo? Efendim Yaşar. Yine mi kudurdu? Tamam tamam geliyorum. Sen bir televizyon falan aç tamam.
Efendim anneciğim. Ha, tamam geliyorum. Yaşar abi üzme, tamam mı? Usludur. Tamam tamam tamam. Hadi kapa. Geliyorum ben. Asistanınızı kovmayın. Hele dadınızı hiç kovmayın. Hele ikisini birden asla kovmayın. Benimki Emirhan. 5 yaşında. Ama beni bitirdi. Çocuklar, çocuğa bakacak birilerini tanıyor musunuz?
Nasıldı yemekler?
Çok güzel hazırlamışsın. Eline sağlık.
Yok, asıl senin limonlu kekin tamamlayıcı bir parça oldu.
Ayaz, portakallıydı canım o kek ya.
Ben ne dedim? Portakal demedim mi?
Yok, limon dedin ama hiç mühim değil. Yani benzer tatlar.
Uf, çok ayıp ettim ya. Özür dilerim.
Hayır canım. Asıl ben ayıp ettim. Yani benzetebilirsin, insanlık hali.
Hayır hayır. Kırdım seni. Özür dilerim.
Hayır. Ben özür dilerim. Daha güzel yapabilirdim keki.
Yok yok. Ben özür dilerim.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Ben özür dilerim.
Çok naziksiniz, çok iyisiniz ama halimi gördünüz. Başka sefere diyelim, tamam mı? Çok memnun oldum Önemciğim.
Ben de Setenay'cığım, kendine iyi bak.
Biliyorsun bana hayır demesinden ben pek hoşlanmam ama.
Aa, bunu lütfen hayır olarak algılama. Bunu keşke olarak algıla. Keşke bu kadar yoğun olmasaydım da ya da birileri bana yardım etseydi, sizle çalışabilseydim. Başka sefere olur mu? Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Öyle bırakalım. Çok güzel. Heh, ustacığım onu da koltuğun önüne. Başka, başka, başka. Heh. Onları da şöyle bırakalım. Sonra ama yukarı çıkalım, dolapları kuralım ustacığım. Sonra aşağı ineriz.
Yalnız dikkat edin ha, onları çok emanet taşıyorsunuz, düşecek sonra.
Aa, öyle mi? Hoş geldin hayatım.
Ha? <laughs> Hoş bulduk. Ya Mete, çok teşekkür ederim, bu kadarını hak etmiyorum.
Ne olacak canım, önemli değil. Sen otur, hiçbir şeye karışma, tadını çıkar.
Ne oldu, sen mutlu değilsin galiba.
Yo, mutluyum, mutlu.
O zaman
Sadece bizimkileri özledim galiba. Hani babamı, Burcu'yu. Ben kendimi hep ailesine çok bağlı biri olarak zannederdim ama şuraya bak. Taşınıyorum ve onların bundan haberi yok.
Hadi gel o zaman gel.
Nereye?
Siz o zaman şey yaparsanız biz bir gidip geliyoruz.
Kızım dur nereye?
Hadi.
Faik Usta sen halledersin buraları. Tamam.
Merak etme Mete Bey.
Hadi.
Ben bir tuvalete kadar.
Tabii gelmiştir normal.
Efendim?
Yani gidebilirsin. İstersen ben bırakayım. Evet, ben bırakmalıyım.
Çok naziksin. Sağ ol. Ama gerçekten hiç gerek yok.
Ne zaman tuvalete gitmek istersen söyle. Ben seni gelir bırakırım. Hatta evde olsam bile ara, ben gelir bırakırım seni tuvalete kadar.
Canım ya, gerçekten harikasın ama ben bir gidip geleyim.
Tamam. Kolay gelsin. Ne oluyor bize ya? Ne saçmalıyoruz? Ayaz, kendine gel Ayaz.
Açılır mıyız diyorsun Burcu? Ya kızım ne bileyim ya. Öyle sessiz sessiz birbirimize bakıyoruz. Sürekli gülüyoruz falan. Hani ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Ya niye panik yapıyorsun ama? Olmaz ki böyle. Daha dur bakalım. Dün bir, bugün iki. Alışırsınız.
Of, İnşallah.
<laughs>
Hadi bakalım.
Olmaz. Yaşlı. Kat. Hey, enerjisi düşük. Olmaz, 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 olmaz. Geç. Öf. Ya şu an kendimi hiç sevmiyorum. Ya bu evren iyi evren değil.
Baş manken olmasa peki?
Önemli, rica ederim. Yani Setenay'a kafayı taktım ben. Bu kadın benim uğurum. İlk filmde de çıkmıştı. Onun enerjisine güveniyorum ben. O yüzden ne yapıp edip bu kadını ikna etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Peki.